Evet arkadaşlar. Yine bir uzun yolculuk göründü bize. Hatırlarsanız bundan altı yedi ay önce yine gitmiştim işleri yapmaya. Şubat, Şubat'ta mı gitmiştim Yeşim? Mart'ta mı? Mart'ta gitmiştim. Yine bir ikinci ayrılık geldi. İnşallah çıktığımız bu yolda Allah'ım yüzümüzü güldürür.
Amin.
Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda İzmit'teyiz. Hatta Sakarya yolundayız. Şu an Zonguldak'a yolculuğumuz başladı. Olguncum, yarın nereye gideceğiz?
Yarın işimize bakacağız.
Yarın arazi gezeceğiz. Yapacağım işi üzerine biz hani bu sefer ormancılık işine soyunduk. Hani işletmeden bir bölme aldık. Yarın arazi...
Yani ilk defa bir ortaklık yapacağız buna. Tabii çocukluk arkadaşımız beraber hayvan otlatırdık.
Evet. Hayvan otlatırdık. Tersanede ilk defa birlikte çalıştık.
Aynen.
Efendime söyleyeyim, madende ilk defa birlikte çalıştık. <coughs> Kusura bakmayın. Kıbrıs'a gittik. Birlikte gittik ilk defa. Yani anlayacağınız biz her bir boku affedersiniz.
İlk defa aracımızı beraber aldık.
Birlikte yedik. Evet, aracı ilk defa birlikte aldık. Yarın da ilk defa yine bu orman işinde birlikte çalışacağız. Araç, arazi şartlarını kontrol edeceğiz. Hani inşallah arazi düzgündür, yolu vurulmuştur. Yani öyle Şabancım.
Olguncu.
Ya Şaban Olgun, sen benim için aynısın bebeğim.
Olguncu.
Olgun, cuğum.
Ha, sen biliyorsun olgunlardan hoşlanırsın.
Yapma böyle şeyler.
Vallahi. <laughs>
Bak gözlerim çakır çakır bak ya.
O gözleri çakır çakır bakmasının sebebi ne biliyor musun?
Ney?
Şu anda ilk defa ailenden uzaklaşıyorsun. Çekirdek ailenden.
Ee.
Kilometre arttıkça, zaman geçtikçe onları özlüyorsun, anlıyorum.
Evet.
Yani iki tane çocuktan ayrılmak, uzaklaşmak zor bir iş.
Mesaj atayım. Yengenize mesaj atayım. Evet.
Yani biraz daha uzak tutabilirsen böyle bizi kadraja.
Evet. Şöyle. Evet. Tamam. Yine ara ara buluşacağız, görüşeceğiz. Şimdilik kapatıyorum kamerayı. Çünkü bu arada trafik şu an çok yoğun şekilde. Malum önce can.
Yaprak dökümlerini çekiyor musun? Muhammed, bu yaprak dökümü ne demek biliyor musun kardeşim? Bu yaprak dökümü artık yaz, sonbahar bitti, kış geldi demek. Biz de gördüğün gibi ve sana bahsettiğimiz gibi işimizin başındayız. Yerdeki çamuru göster. Yar, kış, çamur demeden şu anda ismimizin başına gelmiş durumundayız. Peki bu araziye kadar biz neyle girdik? Arkadan çekişte almış olduğumuz kartalla. Seni de bu bol oksijenli havaya davet ediyoruz kardeşim. Bak Durdu Çakar'la bu hayat geçmez. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Ona da bunu izlet, tamam mı? Hadi selametle. Burhan'a da selam.
Fevzi Ustam kolay gelsin.
Sağ ol Cano.
Ne yapıyor?
Ya ne yapalım kanka, senin geçen yaz dağda kırılan Massey Ferguson üç bin seksen beş D'nin
Ee,
camlarını getirttik. Eskişehir'den dün sipariş verdik. Bugün geldiler, onları aldık işte. Hemen sabahın köründe. Contalarını takıyoruz. Ondan sonra aynalarımızı takacağız. Arazideyiz şu anda. Hani karavanı falan çektik. Görmeyen arkadaşlar olabilir. Karavanımızı da göster. Burası bizim çalıştığımız bölge, arazi. Şu an Zonguldak Ereğli Kandil Tepesi'ndeyiz. Doğru mudur?
evet.
İşte bugün işimize başlayacağız tekrar.
Ve bugün günlerden tarih olarak
Bugün günlerden tarih olarak kaçıydı bugün ya kanka?
On beş abi. On beş.
Ha?
On beş abi.
on beşi mi? Bu da benim yeğenim İzzet Can Yavuz.
Evet abi.
Çok severim kendisini.
Ben de abi. Eksik olma.
Baby face'im benim. Hayatımın anlamı.
Teşekkürler abi.
Öyle hayatım.
başlıyor muyuz?
Başladık, on beş gün oldu.
on beş gün oldu.
on beş gün oldu ama bugün burada e, yeni çalışacağız diyebiliriz. Yani üst taraftan alt kısma indik.
Ee, yukarıki malları yukarıda yıkıyorlar.
Evet, yukarı teslim ettik, bitirdik.
Tamam.
Seni seviyorum.
Görüşürüz.
Öpüyorum.
Fevzi Bey.
Aman dikkat.
Şimdi Fevzi.
Şimdi buraya at.
Dur ben şu an videoyu geçireyim. Bunu kaldırdığın zaman bu patlıyor, tamam mı?
Hmm.
Elini çek oradan, yapıştır, elini çek.
Bak bırakıyor mu?
Elini kaldır yukarı.
Burası karşılamadı mı altı?
Karşıla.
Dur.
Bekle.
Dokunma kanka. Bekle. Şöyle ortada takayım da. İzzetciğim uzaktan çeker misin İzzet?
Az kaldı. Ha, tamam. Evet, şu an Massey Ferguson üç bin seksen beş D'nin camlarını takıyor Olgun abim. Olgun abim.
İtinayla. Geliyorum.
Seviyor, sevi, seviyorsun böyle şeyleri.
Traktör ajan geldi ya.
Değil mi?
He.
Arkadaşlar bu traktör bayağıdır bakımsız kullanılan bir traktör. Olgun yakında buna döşeme de yaptıracak. İç döşemesi değişecek, ne bileyim e, dış boyasını komple bakıma sokmayı düşünüyoruz. Motoru tekrar komple bir elden geçireceğiz. Yani artık zaten hani malı kötülemek gibi olmasın da hiç de bakmamışsınız be abi.
Bakalım.
Öyle değil mi İzzetciğim?
Abi lastikler bitmiş zaten ya.
Bitmiş mi?
Baksana abi diş yok.
Dört çift lastik olmuş yirmi bin lira.
Oğlum bilmiyorum sen değil mi?
Evet. Oho, gerçekten bir fark geldi yani, anladın mı?
Siyah cam yapacaktık bunu ya.
Abi cam yokken çıplak gözüken kadın gibiymiş bu traktör. Giydirdik onu biz şimdi.
Arka camı ne yapacağız abi?
Takacağız. Taktıktan sonra sekmanlarını sonra takabiliyor muyuz?
Yok. O arka camdır bunlar ya. Tamam güzel tamam.
O zaman bunu sonra takacağız.